Geçtiğimiz günlerde Kayseri Erciyes Üniversitesi giriş kapısının üzerindeki T C ibaresinin kaldırılması gündem olmuştu. Konuya ilişkin İYİ Parti Kayseri Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Kazım Yücel bu sefer üniversite giriş kapısına giderek bir açıklama yaptı. İYİ Partili Yücel açıklamasında şu ifadeleri kullandı.
Bir Türk vatandaşı olarak Kayseri T C Erciyes Üniversitesi'nin önünden sesleniyorum. Daha önce bu Erciyes Üniversitesi'nde Türkiye Cumhuriyeti Erciyes Üniversitesi yazardı. Fakat kapı tadil edilecek diye bu yazı kaldırıldı. Beş gün önce gördük ki T C kaldırılmış, sadece Erciyes Üniversitesi yazıyor. Sayın Rektör, siz atamayla geldiniz. Size denk gelmiş olan bir dönemde olabilir. Ama bu yazının konulması, T C ibaresinin tekrar yerine takılması da sizin talimatınızla olacak. Daha önce Sağlık Bakanı Türkiye genelinde aile sağlık merkezlerinden T C'yi kaldırdığında birçok Türk vatandaşı ayağa kalkmıştı. Ve o zaman T C'yi kaldıranlara şöyle deniliyordu: alnımızı orada okutacağız, ne mutlu Türk'üm diyene deniliyordu. Bakın bunlar bugün azalmadı. Siz bizim sinir uçlarımızla oynuyorsunuz. Burada olmayan bir şey istemiyoruz. Burası Türkiye Cumhuriyeti, burası da Türkiye Cumhuriyeti Erciyes Üniversitesi. Biz bu noktada iki bin on altı yılında